Cenab-ı Allah Mehdi'sine zemin hazırlıyor. Mesih'ine zemin hazırlıyor. Sahte Mesihler de ortaya çıktı bu ara. Ucu bucağı yok. Türkiye'de de sahte Mesihler var. Avrupa'da kaynıyor. Eline asa alan, üzerine cübbe geçiren, kimi haç yapıştırıyor, kimi bilmem ne yapıştırıyor, ben Mesih'im. Bir tanesi var, ben diyor, İsa Mesih'im, nereden anladın diyor. Diyor Kudüs'ten diyor ruh geldi, benim içime girdi diyor. Senin içinden çıkacak, başkasının ruhuna içine girecek. Ondan oyun. Belli ki oyun oynuyorsun, koskoca insan. İsa Mesih sen. Vicdansız insan. Haşa. Peki bedeni diyorsun, cesedi gökte kaldı Allah katında. Ruhu indi diyorsun. Ya bedenini göğe çıkaran bedenini aşağı indiremez mi? Ceset niye dursun gökte? Ruhu indi diyor. Koskoca kıllı kılçıklı herifler de peşinden gidiyorlar. Burada da var öyle. Saçını maçını boyuyor platine. <laughs> Ben İsa'yım diyor. Her yerde var. Hindistan'da, şurada, burada. Mehdilerin haddi hesabı yok zaten. Ama işin ilginç yanı sanki ben böyle paraf yeriymişim gibi <laughs> bana geliyorlar diyorlar ben Mehdi'yim. Beni tasdik et. Tamam uydum diyorum. Buyur ortaya çık, ne yapayım ya <laughs> Allah Allah. Yani tabi oluyoruz. <laughs> Çıkmıyor. Bak çok manidar açtım. Gördünüz sizin gördünüz ha?
Evet.
Her birisi diyor 60 yalancının çıkışı diyor 42'de. Mehdi zamanında Mehdi'nin çıkışı alametlerinden. Her birisi kendisinin tek mabut Allah'tan Resul olarak gönderdiğini iddia eden 60 yalancının çıkması. İsa Mesih din çıkıyorlar ya.
Evet.
Bak sayısı da çok. Hakikaten.
Tabii maşallah.
Bu sahtekarlara bu hadisleri gönderin.
İnşallah.
60 tane diyor. Hem Mehdiler, sahte Mehdiler, hem sahte Mesihler. Bunların ortak özelliği açık açık ilan etmeleri. Ben Mesih'im diyor. Halbuki Mesih gizler kendisinin Mesih olduğunu. Söylemez yani, ben Mesih'im demiyor. İmanın nuruyla anlaşılıyor. Mehdi de öyle. Ben Mehdi'yim demez. İman nuruyla, icraatından anlarız. İcrasından. Yoksa evde oturacak, ben Mehdi'yim. İyi tamam, hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bana tabi olun. Tamam tabi olduk. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı diyor. Olmadı o zaman. Mehdi'ysen İslam'ı dünyaya hakim etmen gerekir. Vesile olman gerekir. O zaman biz sana ister istemez zaten Mehdi diyeceğiz. Bir nevi Mehdi diyeceğiz veyahut. Ama Mehdi demeyiz de ne diyeceğiz? Sahibi zaman deriz. Efendim, Mehdi'nin bütün lakaplarını söyleriz. Allah'ın arslanı deriz. İnşallah. Mehdi misal deriz. Deriz de deriz. İnşallah.